Merhabalar. Alageyik'le ilgili farkındalık yaratmak için videolar hazırladık ve İngilizce olarak da bilgiler verdik. Şimdi bu editlere geçelim. Dal gibi bir genç. Bir de atıcı ki eh. İşi gücü geyikler Halil'in. Sırtlandı mı tüfeğini omzuna, ver elini gavur dağları. Bir gün, beş gün olsa neyse ne. Bir hafta on gün dağda kaldığı oluyor Halil'in. Gel gelelim geride bir anası, bir de nişanlısı var Halil'in. Kopuyor, Halil dağa gidecek de gelmeyecek diye. Anası ne zaman ki Halil azığını hazırlayıp atın terkisine atar heybesini, anası yapışır yularına atın. Ey oğul, gel vazgeç şu geyik avından. Yuva yıkanın yuvası olmaz. İflah olmazsın. Sonu iyi gelmez. Gel vazgeç. Bak baban da bu yüzden iflah olmadı. Kurbanın olam oğul, terk et bu işi der.
Fallow deer is a deer bred with sheep horned and nocturnal, which is non-immigrant and herd forming.
Halil hiç durur mu? Ama bu son olacak, bir daha söz olsun geyik avına gitmek yok, diye diye gider geyik avına. Bir yandan anası, bir yandan Zeynep. Ne kadar yalvarır yakarırlar ama boş. Caydıramazlar Halil'i geyik avından. Her seferinde bu son ola- olacak, tövbeler olsun artık geyik avına der. Sonra yine bildiğini okur Halil. Ama her zaman rast gelmez Halil'in işi. Gün olur dağ bayır dolaşır da bir tek geyik vuramaz. Hele bir alageyik var ki aman aman. Ne zaman ki bu alageyik çıksa karşısına o gün hiçbir av yapamaz Halil. Böylesi günlerde Halil bu geyiğin tekin olmadığını geçirir içinden. Bırakmayı düşünür avcılığı. Zeynep'in yalvarışlarını en çok böylesi durumlarda ansır ve söylenir kendi kendine. Hele bir düğün olsun bırakırım avı.
Owls are born in the spring and at birth they are four kilograms and their height is thirty centimeters. Their lifespan is twelve years.
Günlerden bir gün Halil yine tüfeği omzunda, atının sırtında tırmanmış kayalara.
Bir de ne görsün, tam karşısındaki kayanın üstünde duruyor alageyik. Yanında da bir yavru. Halil siper etmiş kayayı, basmış tetiğe. Yavru debelenmeye başlamış, tüfeğini alageyiğe çevirmiş. Halil bu kez ama alageyik zıplayıp kaybolmuş birden. Varmış sırtlamış yavru geyiği dönmüş köyüne. Dönmüş ya, anası açmış ağzını, açmış gözünü. Anayı yavrudan ayıran iflah olmaz. Bu son olsun, vazgeç oğul diye yeniden yakarmış. Ne derse boş. Olan olmuş, Halil de pişmanlık duymuş aslında. Ama ne gelir elden?
Deer cubs are born in the spring. Female deer give birth to one three baby at a time. When the male deer reaches its second year of age, its horns begin to come out. The horns that change every year become the most developed when the animal reaches the age of six. The average lifespan of deer is ten years.
Efsaneyi anlatanlar der ki, Halil epey bir zaman ava gitmedi. Ta ki düğün gecesine dek davullar, zurnalar çalınırken kulaklarında bir uğultu, gözlerinde bir karartı, bir tek ses geliyor kulaklarına. Geyik sesi. Dayanamaz, duvardaki tüfeğini kaptığı gibi fırlar dışarı. Zeynep'e de şimdi gelirim der. Ses yakından uzağa gitmeye başlar. Halil sesin peşinde.
The fallow deer, which when hunted unctuously and mercilessly for years, are taken under protection in Düzlerçamı in Turkey.
Ses Gavur dağlarına doğru çekilir. Halil de peşinde. O gider ses uzaklaşır. Varır Gavur dağına ulaşırlar. Ulaşırlar ki ne görsün Halil? Alageyik çıkmış bir kayanın üstüne bakıyor Halil'e. Ayın şavkı vurmuş ki pırıl pırıl derisi. Bir de alaylı bakıyor ki Halil'e. Atar bir kayanın siperine kendini Halil. Nişanlar tüfeğini. Tam tetiği basacak, fırlayıverir alageyik. Bakar çıkmış bir kayanın tepesine alageyik. Kaya da kaya, üç bir yanı uçurum. Gözü kararır Halil'in. Uçurumu görecek durumda değil. Yeniden yumulur yere. Basar tetiğe. Alageyik yığılır kalır kayanın üstüne.
Antalya is the only place with the purest white fallow deer in the world and local people call them spotted deer.
Elini ki tutsun geyiği. Alageyik fırlar ayağa. Fırlamasıyla da çifteyi sallaması bir olur Halil'e. Tüfek bir yandan, Halil bir yandan boylar uçurumun dibine.
Fallow deer attract great attention, especially in Europe. They are sheltered in controlled hunting areas, mainly in natural parks.
Gün bugündür, bir ses gelir kayalıklardan, uğuldar bir türkü olur. Bu ses geyik avına tövbeler eden Halil'in yanık sesidir der duyanlar.
Ben de gittim bir geyiğin avına, aman aman. Geyik çekti beni kendi dağına, aman aman dağına. Tövbeler tövbesi geyik avına, aman aman. Tövbeler tövbesi geyik avına, aman aman. Siz gidin kardeşler, kaldım burada, aman aman burada.